Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce dedik ki maddenin en küçük yapı taşı atom diye başladık ama atomun da parçalayacaklarını gösterdiler. Atomun içinde de daha küçük, atomdan daha küçük parçacıklar olduğunu gösterdiler. Bugünkü konumuz bununla ilgili atom altı parçacıklar diyeceğiz. Şimdi atom altı parçacıkları ben ee, kendimce çizdiğim bir şekil üzerinden anlatmaya çalışacağım. Ee, genelde gayet de basit olduğunu göreceksiniz. Ee, ana hatlarıyla en azından bu şekilde geçmiş olacağız. Şimdi ben bir atomu, atomu ifade ederken şu şekilde en dıştan başlayacağım. Atomun en dışında ne vardı? Atomun içinde halkaları vardı. Halkalarından başlayacağım. İlk başta diyeceğim ki elektron, atomun etrafında dönen ne vardı? Elektronlar vardı. İşte elektronlarla başlayacağım. Burası elektron, atomun en dış yörüngesinde elektronlar var diyeceğim. Daha sonra e, hemen arkasından e, müon diyeceğim. Müon. Daha sonra tau diyeceğim. Ve bunların da nötrinoları var diyeceğim. Elektron nötrinosu, nötrinosu. Ondan sonra müon, müon nötrinosu, tau, tau nötrinosu şeklinde sıralanıyor diyeceğim. Biz ee, özellikle bunların tamamına leptonlar adını veriyormuşuz. Ve leptonlar bölünemez temel parçacık diye geçer diyeceğim. Hemen buraya üstüne de yazacağım. Bölünemez, bölünemez temel parçacık diye ifade edeceğim. Temel parçacıklar. Şimdi bunun üzerinde e, bölünemez temel parçacıklar adını verdik ama bunlar daha çok e, işte biliyorsunuz doğadaki dört temel kuvvetten zayıf nükleer kuvveti temsil ediyorlar. Buradaki e, kuvvet zayıf nükleer kuvvet diye ifade edeceğim. Hangisinde? Leptonlar üzerinde. Ve parçacık olarak da ne kullanılıyor? W Z bozonları diyeceğim. Şöyle leptonların üstünden bir bakalım. Şimdi leptonlar zayıf çekirdek kuvvetlerinden sorumlu parçacıklardır dedik. Ee, evet, zayıf çekirdek kuvvetlerinden sorumlu parçacıklardır. Burada e, özellikle W Z bozonları e, parçacıktır diye bahsedeceğim. W, Z bozonları etkileşim parçacığıdır diye bahsedeceğim. Bunlara demiştik ki daha küçük parçalara ayrılmaz. Yani temel bölünemez parçacıklar bunlar. E, iç yapısı yoktur ve noktasaldır. Spinleri bir bölü ikidir. Leptonlar doğada tek başlarına bulunabilirler. İşte bunların içinde doğadaki en çok bildiğimiz ne var? Elektron var. Elektronun bir lepton olduğunu zaten söyledik. Ee, tekrar söyleyeyim, doğada altı tane lepton var. Elektron, müyon, tau, elektron nötrinosu, tau nötrinosu, müyon nötrinosu şeklinde e, sıralanabiliyormuş diyeceğim. E, bunlar yüksüz ve birbirine dönüşebilen parçacıklardır. Nötrinolar e, füzyon tepkimelerinde ortaya çıkmaktadır. Bunla, bu nedenle yıldızlarda, güneşte ve nükleer reaktörlerde e, çevreye salınırlar. E, bizim bildiğimiz bu şekilde nötrinolar var diyeceğim. Nötrinolar sürekli ışık hızında hareket ederler. Belki bu da önemli bir e, şey olabilir bizim için. Yine devam ettim. Bakın burada elektron, elektron nötrinosu, müyon, müyon nötrinosu, tau, tau nötrinoları simgeleriyle beraber verilmiş. Ee, bunların karşıt parçacığı, her parçacığın bir karşıtı olduğu bilindiği için elektronunki proton diye geçmiş. Elektron nötrinosu yine elektron nötrinosu, müyon, karşıt müyon, müyon, karşıt müyon nötrinosu şeklinde devam ediyor diyeceğim. Burada e, yalnız şu kısmı düzeltmek gerekiyor bana kalırsa. Elektronun karşıt parçacığı hep proton diyoruz da biz. Aslında pozitron diye geçer. Bunu düzeltmekte yarar var. Bunu özellikle bu şekilde yazdım. Burada karşıt parçacık bizim bildiğimiz gibi proton değildir. Pozitrondur. Pozitron, o da E üzeri artı şeklinde yazılır. Dedim. Fark ettiyseniz spinleri hepsinin var. bir bölü iki şeklindeymiş. E, elektron, müyon ve tau'nun yükleri eksi bir. E, nötrinoların yükleri ise sıfırdır deyip geçtim. Evet, e, genel olarak söyleyeceğim en azından e, bunlar var diyeceğim. Dedim ki leptonlar için Genel olarak bunlar var. Ee, bunun dışında atomun biraz daha içine girdiğimizde karşımıza işte hadronlar geliyor. Hadronlarda da hemen ilk karşılaşacağımız baryon ve mezon. Baryonlarda bildiğimiz şeyler var. Ne var? Çekirdeğin içinde proton var, nötron var. Bunları biliyoruz, hatırlıyoruzdur büyük ihtimal. Proton ve nötron baryonlar içinde var. Bunların bir de içine sokulmuşları var. Sokulmuş. Bu sokulmuşlar ne? Ee, sigma, omega, ksi, lambda. Baryonlar için proton ve nötron var. Bir de bunlara sokulmuş var. Sigma, omega, ksi, lambda diye geçiyor. Burada ee, en hafif parçacık, zaten bunların hepsi aynı protona dönüşmek isteyecek. Ee, bunların içinde en hafif parçacık protondur, en hafifi. En ağırı ise omega diye geçer diyeceğim. Ee, burada özellikle baryonlar için birazdan e, bunların e, işte kuark yapılarını da inceleyeceğiz ama e, işte ne dedik? Proton, nötron, e, sigma, omega, ksi, lambda, bunların hepsi neye dönüşmek istiyorlarmış? Protona dönüşmek istiyorlarmış. Bunları da bu şekilde incelersek bakın kütlesi en e, işte baryonların kütlesi protonun kütlesine eşit ya da daha büyüktür ki en küçüğü odur. Spinleri bir bölü iki ya da üç bölü iki şeklindedir. E, mezonlardan daha küçüktür e, mü, daha büyüktür müdür diye bakarsak e, kütlesi mezonlarınkinden büyüktür. Ee, en bilindikleri zaten söyledik. Tekrar söyleyelim. Proton ve nötrondur diyeceğim. Ee, günlük yaşamda iç içe olduğumuz zaten işte proton ve nötron diye ifade ediyorum. Ve bunların içinde tüm baryonlar bozunarak en sonunda protona dönüşürler. Çünkü en kararlı baryon da nedir? Protondur diyeceğim. Peki e, devam edersek işte gösterimlerine baktığım zaman proton, nötron, lambda, sigma, ksi, omega e, bunların e, gösterim simgeleri en azından en, bilmekte yarar var diyeceğim. E, yükleri e, ve spinleri şeklinde ifade edebiliyormuşum.
Ve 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 yine ilk baştaki kısmımıza gelirsek ne kaldı? Mezonlar. Ben mezonları genelde ee, şeye benzetiyor. Adı üstünde meze ya. Pi, mezemde ne olsun? Piyaz olsun. Piyon. Piyon. E başka ne olsun piyazın yanında? E bir de kavun olsun değil mi? Piyon ve kaon şeklinde ifade edeceğim. Mezonları piyon ve kaon şeklinde gösterebiliyormuşum. Bunlar genelde ara parçacıklardır. Mezonlar içinde ara parçacıklardır diyeceğim. Genel olarak şöyle birazcık bahsedersek mezonlar için etkileşim parçacıklarıdır. Spinleri sıfır ya da birdir. E, proton ile elektronun kütleleri arasında bir değere sahiptirler. E, piyon ve kaondur demiştik. E, kararsız yapıda olduklarında günlük yaşamdaki maddelerde bulunmazlar ve e, mezonlar bozunarak en sonunda e, elektrona, pozitrona, nötrinoya ya da fotona dönüşür diyebiliyormuşum. Evet, evet, evet. İşte bunlar için de bunu söyledikten sonra yine aynı yerimize geri döndük. Şimdi arkadaşlar genelde bir de bunların kuark yapıları vardır. Kuark yapılarını inceleyeceğiz. Kuark yapılarında da aslında bu konu gerçekten basit bir konu. Çok basit. O yüzden basit diyeceğim. B, S, D. Bunlar arkadaşlar aşağı kuark. Bir de uçtu var. Basit ama uçabiliyor yani. Unutabiliyorsunuz. Ee, bunlara da yukarı kuark adı veriliyor. İsterseniz şöyle üst yanlarına yazalım yine de. Bunlar aşağı kuark. Bu da yukarı kuark. Şimdi biz bunlarda e, kuarkların değerlerini ifade ederken burada B, S, D aşağı kuarkların hepsi eksi bir bölü üçe. E, U, C, T'ye de artı iki bölü üç değerine sahiptir deriz. Buradaki kuark yapılarına göre de bakın protonun ve nötronun kuarklarını beraberce yazabiliriz. Protonun kuark yapısı U, U, D şeklindedir. Değerliğine bakarsanız U dediğimiz şey ne kadardı? iki bölü üç artı iki bölü üç. E burada da iki bölü üç var. E D de eksi bir bölü üç. Hepsini topladığınızda artı bir değerini elde edersiniz. E nötronun nedir kuark yapısı? Bunda da U D D. U D D. Ya bu niye? E zaten bu iki bölü üç. D'ler de eksi bir bölü üç, eksi bir bölü üç. Topladığınızda sıfır elde ediliyor. Zaten nötro, nötronun da değerliği yükü sıfırdır diyormuşum. E aynı şekilde mezonlarda da durum var. Mezonlarda da durum aynı. Mezonlarda nasıl peki? Bir kuark, bir de karşıt kuark var. Burada ben basitçe piont, kaons diye kafamda tutarsam U D ya da U S. Evet, piyonu gösterirken U D bir kuark, bir de karşıt kuark diyeceğim. Çünkü her maddenin, her parçacığın bir karşıtı vardır. Burada mesela D'nin değeri eksi bir bölü üç ise karşıtı üzerine çizgi çiziyorum. Artı bir bölü üç demektir. Yükü tersidir. Piyonun karşı, e, piyonun e, kuark yapısı U D üzerine çizgi koydum. Karşıt D şeklinde. K'nunki de U karşıt U S şeklinde ifade ediliyormuş diyeceğim. Şimdi bunlarda biz özellikle hadronları ifade ederken bunlar güçlü çekirdek, güçlü, şurada baryonları gösterdim. Güçlü, burada zayıf çekirdek kuvvetleri vardı. Burada da güçlü çekirdek kuvvetleri var. Niye? Adı üstünde çekirdek burası. O yüzden yeğin nükleer kuvvet ya da güçlü çekirdek kuvveti etkilidir diyeceğim. Burada da. Evet, genel olarak baktığınızda leptonlar e, var. Hiç bölünemeyen parçacıklar. Daha sonra çekirdekte hadronlar, baryon ve mezon diye ayrılıyor. Baryonlarda proton, nötron bir de sokulmuşlar. E, mezonlarda da piyon ve kaon vardır dedik ve bu şekilde gösterdik. Şimdi geldik. Genel olarak baktığımızda aslında madde nasıl oluşuyor bir bakalım. Maddeye ayırdığımız zaman biz eskiden ne diyorduk? Madde en küçük yapı birimiydi atomlar. Sonra atomun içine girdik. Çekirdeği varmış, etrafında elektronlar varmış. Daha da içine girdik. Proton ve nötron ve bunlardan daha küçük parçacık kuarklar olduğunu söyledik. Bakın Elektronu bu şekilde kuark yapısı var diyemiyor, parçalanmıyor ama proton ve nötron için kuark yapılarını yazmış olduk. Şimdi atoma baktığınız zaman genel anlamda bütün e, amcalar e, yorumlar yapmışlar aslında. İşte Dalton demiş ki atom parçalanamaz demiş. Atomun gidişatına baktık. Thomson e, işte neydi? E, üzümlü kek modeliyle ifade etmişti. Pozitif ve negatif yüklerden bahsetmişti. Sonra Rutherford çekirdekten bahsetmişti. Ve Chadwick nötronlar e, elektrik yükü sıfır olan parçacıklardır. Yani nötrondan bahsetmişti. Anderson var. Artı elektrik yükü parçacıklara pozitron. Hani biz proton proton diyorduk ya. İşte elektronun karşıtı olan pozitrondan bahsetti. Bir de Cham- e, Chamberlain var. Karşıt proton, karşıt nötron denen parçacıklardan bahsetti dedim. Burada tekrar etmek istedim. Elektronun, elektronun karşıtı, her maddenin parçacığı şey karşıtı varsa elektronun karşıtı pozitrondur. Bir de foton mu vardı? Evet. E, fotonun karşıtı yine fotondur. Daha küçüğü yok çünkü deyip devam ediyorum. Atomu bir arada tutan kuvvetlere baktığınızda işte protonla e, nötronu bir arada tutan etkileşim parçacıkları için mezonlardır deriz biz. Yani protonla nötronu bir arada tutan parçacıklar mezonlardır. Ee, yine etkileşim parçacığı olarak elektronla elektronu bir arada tutan parçacıklara da e, fotondur deriz. Etkileşim parçacığı olarak. Şimdi bunun dışında fotonlara da bir bakalım kısaca. Parçacıkların en küçük grubu zaten fotonlar. Elektromanyetik kuvvetler aracılığıyla etkileşime girer. Elektriksel olarak yüksüzdürler. Kütleleri yoktur. Zaten yüksüz oldukları için elektrik ve manyetik alandan etkilenmezler. Spinleri birdir. Işık hızıyla hareket ettikleri için diğer parçacıklar gibi bulunmazlar atom içinde. Ee, hiçbir koordinat sistemine göre durgun olamazlar. Işık bu çünkü. Ve fotonlar, leptonlar ve hadronların özelliklerini de verecek olursak o da işte buradaki tablodaki gibi. Evet, kısaca özetleyecek olursam leptonlar zayıf çekirdek kuvvetleri e, etkiyordu. Çekim kuvvetleri. E, ondan sonra yüklü parçacıklarla elektromanyetik kuvvetler aracılığıyla etkileşime giriyorlardı. Yine e, hadronlar güçlü yani yeğin çekirdek kuvvetleriyle e, etkileşimin içinde bulunuyorlardı. E, bunun dışında e, fotonlarsa elektromanyetik kuvvetler aracılığıyla etkileşime girer diyebiliyormuşuz.
Evet arkadaşlar, aslında her şey ilk tabloda gösterdiğimiz gibi. Çekirdeğin etrafı ilk en dışından başlarsak leptonlar, elektron, müyon, tau, elektron nötrinosu, tau nötrinosu e, ve e, müyon nötrinosu şeklindeydi. Bölünemez parçacıklardı. Bunlardan daha küçükleri yok, bölünemiyorlardı. Çekirdeğin içine girdik. Hadronlar dedik. Hadronları da ayırdık. Baryon ve mezon diye. E, baryonlarda en tanıdıklar ne var? Proton, nötron vardı. Bir de sokulmuşlar vardı. Sigma, omega, ksi, lambda. E, mezonlarda da piyon ve kaon vardı demiştik. Ee, burada özellikle ekstra bilmeniz gereken e, kuark yapılarından bahsetmiştik. Kuark yapıları içinde e, işte protonun ve nötronun, yine e, mezonlarda e, piyon ve kaonun kuark yapılarını bilmeniz gerekiyor diyeceğim. Evet, e, aslında çok uzun bir konu bile değil. O yüzden sadece dikkatli olmanız yeterli. Özelliklerini bilmeniz yeterli. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.